Ne küsmek var, ne şu var, ne bu var. Cumhurbaşkanı keyif alıyor bu tavırdan üstelik. İşte diyor benim Dışişleri Bakanım böyle olur. Elbette ki kabineyi dinleyeceksin. Elbette ki İsmet Paşa'yı dinleyeceksin. Çünkü ben Cumhurbaşkanıyım, sorumsuz olarak bir şey atarım ortaya. Hükümet bu işi konuşacak, edecek, sorumluluğu alacak ve yapacak ya da yapmayacak. Bunun sonucuna geliyoruz değerli dostlar. Bu bir kırıklık yaratıyor ama. Nyon Konferansı'na biz katıldık. Başımız belaya da gitmedi. Atatürk o noktada haklı çıktı. Ya gideydi ya İtalya ile kapışaydık ne olur diyor artık konuşmaktan uzak kaldık ama Nyon Konferansı'nın aldığı kararın onaylanması lazım. Yani meclisten kanun çıkması lazım. Atatürk İstanbul'dan Ankara'ya hareket etti. Hemen ertesi gün. Olaylar daha bir gün evvel olmuş, sıcak. Her zaman olduğu gibi İsmet Paşa onu bugün güvercinlik istasyonu, o gün çiftlik istasyonu, hala tren orada durur saygı gereği Atatürk'ün çiftliğinin olduğu, Atatürk Orman Çiftliği'nin olduğu yerdeki istasyondan bahsediyorum. Orada İsmet Paşa her defasında karşılar Atatürk'ü. Karşılamalar tabii ki aynen cereyan etti vesaire ama bir kırıklık başladı.